Tufan kaydıraktan araba kaydıralım mı anneciğim? Bak bu büyük arabayı alalım. Mavi kaydıraktan, dev kaydıraktan kaydıralım, tamam mı? Hadi gel bunu kaydırmaya çalışalım. Bu kayarsa diğerlerini de alırız. Eylül şimdi arabayı götürdü. Yukarıya kaydıraktan kaydıracaklar. Dikkat edin bana gelmesin, tamam mı? Woo! Oo, kaza oldu. Ay Eylül de geliyor, Poyraz da geliyor. Tufan sen de gel. Tufan da kayıyor. Çekilin bakalım. Woohoo! Aferin sana Tufan. Bravo, kaza yaptı arabamız. Şimdi başka bir araba seçeceğiz, tamam mı? Hadi Tufan seç bakalım başka araba. Şu motoru kaydırsak mı? Bu çok büyük ama bunu götüremeyiz. Başka, aa burada arabalar varmış. Bunu kaydıralım. Al bakalım. Şimdi itfaiye varmış. İtfaiyeyi de kaydıralım. Tut bakalım. Tut tut şaşkın. Şimdi başka arabada seçelim. Burada bir tane de sarılı mavili arabamız varmış. Bunu da kaydıralım. Hadi gel gidelim. Şimdi yeni arabalar aldık. Onları kaydıracak Tufan. Hadi bakalım bekliyoruz. Bakalım diğerleri gibi. Vay canına. Aa, o da kaza yaptı. Diğerleri de kayıyor. <gasps> Hepsi kaza yaptı. Eylül de geliyor. Tufan sen de gel. Arabaların üstüne kayacaksın. Eylül çekil bakalım oradan. Hadi Tufan. Ay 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 ay. <laughs> Şaşkın ne yaptınız? Çocuk kayamadı düzgün bir şekilde. Şimdi arabalarımızı yeniden seçelim. Tufan başka araba seçelim. Gel bakalım. Ne seçelim şimdi Tufan? Seç bakalım arabanı. Kırmızı araba. Tamam şimdi diğerini. Aa burada kırmızı, biraz önce bunu kaydırmış mıydık? Bunu da kaydırmıştık. Gel bak burada da arabalar varmış. Gel. Gel Tufan, burada da arabalar var. Beyaz araba var. Kırmızı araba var. Kamyon. Alalım bunları da kaydıralım. Hadi yürü. Beyaz araba geliyor. Dev kaydıraktan kayıyor şimdi. Vay canına. Uuu, o da kaza yaptı diğerleri gibi. Kırmızı araba geliyor. Uuu, o da yaptı. Eylül de geliyormuş. Uhu, aferin sana. Şimdi dev gibi kamyoneti gönderiyor. Gönder bakalım Tufan. At bakalım Eylül, çekil hemen oradan. Tırmanmak yasak. Hadi Tufan gönder kamyoneti. Bekliyorum, gönder. Evet kamyonet geliyor. Woo, çarpıştı dev gibi. Şimdi Tufan geliyor, bakalım kamyonete çarpacak mı? Kay bakalım. Aferin sana. Bravo, çok güzel kaydırdın. Şimdi büyük bir tane motosiklet bulalım, tamam mı? Gel bakalım seçelim şimdi hangi dev motosikleti alacakmışız. Bak bu kamyoneti de bırakalım. Hadi gel bakalım, yürü yürü koş çabuk bulalım arabamızı. Biraz önce bu maviyi kaydırmıştık. Koyalım yine eski yerine. Koy bakalım. Ben de koyayım, o biraz önce buradaydı. Aferin sana. Bravo. Gel Tufan, motosiklet burada, gel. Gel bunu kaydıralım. Bunu ne dersin? Olur mu? Olur mu? Bunu kaydıralım mı? İstemiyor musun? Bunu kaydıralım mı? Eylül bunu kaydırabilir misin?
Olur mu? Taşıyabilecek misin şaşkın oraya kadar? Aa, Tufan sarı araba seçmiş. Bunu mu kaydıracaksın Tufan? Bak biz bu dev gibi arabayı kaydıralım diyorduk. Sen küçük araba seçmişsin. Tufan nereye gidiyorsun? Araba kaydırmaktan vaz mı geçtin? Tamam sen oyna o zaman burada, tamam mı, sarı arabanla? Aferin sana, çok güzel kaydırdık dev kaydıraktan arabalarımızı. Çık bakalım yukarı. Bay bay yap bakalım bize. Bay bay Tufan. Bay bay.